Phi sayısı nedir? 1. Evrenin gizli kodu mu? Görsel gizem. Ayçiçeği, bir salyangoz kabuğu, antik Yunan tapınakları, spiral galaksiler ve Mona Lisa. Görünüşte birbirinden tamamen alakasız bu şeylerin ortak bir noktası olabilir mi? Cevap, matematikteki en gizemli ve büyüleyici sayılardan birinde saklı. Phi sayısı, yani bilinen adıyla altın oran. Bu videoda doğadan sanata her yerde karşımıza çıkan o gizemli 1.618 sayısının sırrını çözmek için görsel bir yolculuğa çıkıyoruz. 2. Nedir bu sayı? Sihir değil, matematik. Fibonacci bağlantısı. Altın oran mistik bir efsane değil, saf matematiktir. Peki bu sayı nereden geliyor? Karmaşık formüllere boğulmadan bu oranın temel mantığını basitçe anlatıyoruz. En önemlisi ünlü Fibonacci dizisi 1, 1, 2, 3, 5, 8 ile phi sayısı arasındaki şaşırtıcı bağlantıyı gözler önüne seriyoruz. Sayılar büyüdükçe ve birbirine bölündükçe sonucun nasıl adım adım 1.618'e kilitlendiğini gördüğünüzde matematiğin tutarlılığına hayran kalacaksınız. 3. Doğadaki kanıtlar. Estetik değil, verimlilik. Doğa, güzel görünmek için değil, hayatta kalmak ve verimli olmak için tasarlar. Ayçiçeğindeki tohum diziliminden çam kozalağının yapısına kadar doğanın neden bu altın spiralleri kullandığını keşfediyoruz. Bu bölüm altın oranın doğanın en dar alana en çok taneyi sığdırma ve güneş ışığından maksimum faydalanma yöntemi olduğunu, yani bir verimlilik kodu olduğunu kanıtlıyor. 4. İnsan ve sanat. Gözün aradığı denge. Peki ya biz? Beynimiz bu matematiği neden çekici buluyor? İdeal insan yüzü tanımlarından antik Yunan mimarisindeki Partenon'a ve Rönesans dehalarının, özellikle Da Vinci'nin eserlerine kadar insanlığın estetik algısında phi sayısının izlerini sürüyoruz. Sanatçılar ve mimarlar bunu bilinçli bir ilahi oran olarak mı kullandılar, yoksa insan gözünün doğal olarak aradığı denge bu muydu? Beşinci sonuç. Bir evrensel kural mı yoksa abartı mı? Phi sayısı 1.618 her şeyin cevabı olmayabilir ama evrenin temelindeki büyüme ve denge prensibinin harika bir yansımasıdır. Videonun sonunda büyük soruyu size soruyoruz. Sizce altın oran evrensel ve değişmez bir güzellik kuralı mı? Yoksa insanlar olarak biz mi bazı şeyleri ona uydurmaya çalışıyoruz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın.